I could have my Gucci on. I go wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look. I made you look. I'll make you double take soon as I walk away.
Evet, yine bir sabah çirkinliğiyle size günaydın. Neredeyiz? Fethiye'ye girdik. Çalış plajının olduğu yer. Bakalım Fethiye maceramız nasıl olacak? Sülüş yarın geliyor. Sürüşü de yarın bekliyoruz. Aliş'i de. En güzel alanı buluyorsun. Bir ağaç gölgeliğini, bir deniz kenarını ve geliyorsun pikniğe. Yiyip içip, sıçıp, pisliğini geride bırakıp gidiyorsun. Allah sizi kahretsin ya, kahretsin. Siz hiçbir doğa güzelliğinden faydalanmayın. Çöplüklerde çürüyün.
I made you look. I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a mess. 'Cause even with my hoodie on, bet I made you look.
Bunlar benim korumam ya. Bir tipe bak ya, bir tipe bak ya. Bir tipe bakın ya. Hani o koca kafam. Bunlar korumam ya benim. Diye bakıyoruz. Fındıkçım merhaba de. Merhaba. Fethiye'ye de yakışıyoruz. Ben bir sahil kenti kızıyım. Denizden besleniyorum, iyottan besleniyorum. Yemek yemiyorum. Deniz içiyorum, deniz yiyorum. Çok güzel. Bak. Giriyorlar, gördün mü? Biz de az sonra gireceğiz. Ben girmeden kızım girmez.
Some keep a diary, seems like a fantasy, but it may require some love and desire. It's something to cover me. There's never a guarantee.
Eniştemize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir daha görmemiş olasın.
Oh, no, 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 no.
Hadi benim yakışıklım nerede?
No, no, no. Ooh, no, no, no.
Çalış plajına mı gelmişler?
Na na na.
Aliş.
Uyudun mu yavrum?
Yok, uyumaya çalışıyorum. Uyutmuyorsunuz beni.
Uyumak yok anneciğim. İlk karavan.
Durmadan konuşuyorlar. Annem de çok heyecanlı.
Evet.
İnşallah
Ali yarın nasıl uçacağız?
yarın annem bayılır dalga.
Yarın ne var?
Uçacağız yarın.
Paraşüt.
Evet, paraşüt yapacağız.
Yamaç paraşütü.
Aa, çok heyecanlıyım. Uyuyamıyorum, çok heyecanlıyım. <laughs> Karavan günlükleri 1.
Karavan günlükleri.
Evet, ilk gecemiz.
İlk gecemiz.
Karavanda.
<laughs> Karavanda ilk gecemiz. Evet, karavan.
Pandalı pijamalarımla. Evet.
Aliciğim, karavan deneyimini anlatır mısın?
Ta Niğde'lerden geldi ama.
Evet, Niğde'den geldi.
Çok güzel yatıyorum.
<laughs> Çok güzel yapıyor. Ama bana başka söylemiştin. Ben bu hayatı sevdim falan.
Evet.
Karavan hayatı güzel.
Vaz mı geçtin? Vaz mı geçtin?
Yok yok, güzel.
Alıyorsun, karavan mı alıyorsun?
Güzel mi?
Alın da sadece bana alın. Siz
Sadece.
Ha.
gelmeyin.
Oldu canım, oldu canım.
Ha, oldu canım. Biber de var. Normal.
Gökyüzü bizi beklesin. Nereye geldik Süleyha'cığım?
Uçmaya.
Nereye peki? <laughs> Ölüdeniz'e.
<laughs> Allah bana akıl versin.
Uçuracağım seni.
Çok heyecanlıyım. Evet, uçacağız.
Uçuracağım seni.
Kanat takacağız ve uçacağız. Çok heyecanlıyız. <laughs> Ben çok heyecanlıyım.
Ben heyecanlı değilim. Ölüdeniz'i de şöyle bir çekelim.
Çek.
Fethiye'ye geleceksen nereye geleceksin dedi. Aktivitelere.
İniş. Ha, iniş yapıyor. <gasps>
Biraz adrenalin <laughs> seviyor herhalde.
Ya galiba. <laughs> Şu an.
<laughs> Aynı seni de öyle uçuracakmış.
Evet.
Neydi senin hocanın adı?
Ay adını unuttum. Neydi? Adını bilmiyorum.
Muhammed Olovi.
Lovi ile uçacağız biz. <laughs> Zengin mi sandın? Ayağında potinin var, zengin mi sandın? Ama uçmaya gidiyoruz.
Zenginiz, gönül zengini.
Var abi ama gitme ya.
Aktivite zengini. Adrenalin zengini.
Çok heyecanlı, çok.
Güney'i tanıyor musun kardeşim? Günay. Mekanın sahibi. O böyle işlerde çok parmağı var.
Alişim, sen nasılsın anne?
Evet. Onun bir çıkrıkçısı var, sürekli gidiyor falan. İstersen bir Günay'a sor abi. Tamam. Ama doktora gitsen daha iyi değil mi ya? Olur abi.
Servisteyiz şu an.
Evet.
Dağa çıkıyoruz.
Zirveye, zirve, zirveler bizden sorulur.
Zirveye.
Ne yapıyor dedi.
Göremedim yar seni.
Emedim yer seni. İlk gözyaşlarında bir Eylül yağmurusun. Islak şehir sokaklarında. Köşe
Başlarımda, ilk gözyaşlarımda, bir Eylül yağmurusun ıslak şehir taşlarında.
Süreyya hazırlanıyor.
Süper. Süper hocam. Hocam da süper.
Sen de süper.
Götür beni Rodos'a.
Götüreyim seni. Evet.
Harika vallahi müthiş manzara.
Ellerimi öp ya. Hop. Evet.
Müthiş manzara.
Konuşacak bir şey var mı?
Hayır, harika. Evet hocam, ben kullanıyorum.
Evet.
Sertifikamı alabilir miyim?
Tabii yenge hemen sertifikanı yazacağız sana.
Seni uçuracağım hocam dediğimde inanmamıştın yani.
Bunu da başardın.
Bunu da başardım. Sıra ne de?
Sıradaki ne de var?
Uçaktan atlarız herhalde bir dahaki.
Bir dahakine evet. Skydive.
Akrobasi zamanı. Uçur beni hocam. Ha! Hocam yeter. Yeter, tamam yeter. Öncekinde yalnızdık. Şimdi kimlerle birlikte dolaşıyoruz Çalış plajını?
Kuş gibi süzülüp
Hızlı bir.
Bir bak bak.
Fındık keşifte. Allah bir telaş bir yere yetişecek. Yani arasak, sözleşsek böyle buluşmayız herhalde.
Yakalanır.
Siz ne yapıyorsunuz?
Merhabalar.
Süleyha, Aliş oğlu.
Memnun oldum.
Eğleniyor muyuz millet? Durma yeri göğü inlet.
Hold me like you never lost your patience. Tell me that hate me all the time.
Bildiğin yazlık yapmış kız buraya bu.
And you're still
Evet, biz misafirliğe geldik.
Hoş geldiniz.
Meltemciğim 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nde resim öğretmenimiz.
ever wanted was you. Let's
İyi ki doğdun Meltem. Çeker gibi dürtüyor mu?
Oradaydı ikisi de sanırım tezgahtalar.
Allah'ım, Allah'ım güzelliğine. Sülüş mü seviyor seni? Aman güzelliğine. Çok tatlısın sen, çok tatlısın.
Lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is I lost on you.